Nerede benim köyüme saldıran bücür? Şimdi onu Tepegöz hapishanesine yollayacağım. Evet, sanırım evi şuradaki. Bizim köyümüze kimse saldıramaz. Ha, şimdi onu gideceğim ve yakalayacağım. Tepegöz hapishanesine atacağım. Gel bakalım burayı bücür.
Ana bismillah, bu kim lan?
Konuşma lan. Aa, aç lan şu kapıyı, aç. Hadi.
Anne sen şimdi nane yemedin lan Metin. Anne ben şurada tarlamı budayım da kimse bana dokunmasın da. Anne kolay gelsin abi, sen kaç metresin?
Sana ne lan?
Anne abi çok pardon, Allah belamı versin. Anne ben kaçın.
Çık lan dışarı.
Bismillah. O ses neydi ya? Rüyamda mı gördüm? Yoksa kapıya biri mi geldi? O deadpies servisi mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Sizler de beğenmeyi ve kanalıma abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıda video beğenin ve kanalıma durursunuz arkadaşlar. İnşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım herkes güvensin ve kanalıma durursun. Şimdi arkadaşlar kapıya kim geldiyse bakacağım. Hadi bakalım.
Aç diyorum kapıyı.
<laughs> Arkadaşlar kesin fakir beni trollüyor. Bakayım. Bak kimse yok. Ben size demiştim arkadaşlar fakir beni trollüyor diyor. Allah'ım yarabbim ya. Uykumdan uyandırıyorlar beni.
Aç lan şu kapıyı.
Lan Allah gene bak gene fakir. Ulan fakir Allah seni belanı versin. Neredesin lan? Yakalayacağım seni. Ha, ne? Ha, Tepegöz. Sen ne arıyorsun burada?
Seni yakalamaya geldim. Yürü lan, Tepegöz hapishanesine gidiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Tepegöz.
Aynen öyle. Tepegöz geldi. Tepegöz hapishanesine seni götürecek birazdan. Sen bizim köyümüze saldırdın.
Arkadaşlar olamaz. Dün köylerine saldırmıştık ve işini bitirdiğimi zannediyordum ama bitirememişsin. Olamaz arkadaşlar.
Arkadaşım fakir de bize gelecek.
<laughs> Arkadaşlar ne yapacağız biz?
Tepegöz hapishanesine hoş geldiniz. <laughs> Hadi bakalım. Muhittin oğlum, arkadaşlara yolu göster.
<laughs> Olamaz arkadaşlar, olamaz.
Hep senin suçun birader bunlar ya. Hep senin suçun.
Anne tamam babacığım, ben arkadaşlara yolu gösteririm. Hadi bakalım çocuklar hapishaneye.
<laughs> Tamam gidelim hadi. Of fakir ya of.
Nereden bulaştık ya bunlara biz?
Hadi yürüyün.
Tamam ya gidiyoruz. Of of. Aa, Tepegöz hapishanesi olamaz, Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar yapacak hiçbir şeyimiz yok. Mecburen gitmek zorundayız. İçeri girebilir miyiz?
Tabii ki.
Ha, ne?
Tabii ki.
Allah Allah ya, bu niye böyle bağırıyor? Anlamadım vallahi. Neyse. Hadi girelim arkadaşlar. Allah vallahi geliyor arkamızdan.
Anne hadi bakayım da yürü. Kafana vallahi tokadı koyarım.
Tamam ya tamam gidiyorum işte. Ne acele ettiriyorsun ya? Hapishane demek böyle ha. Tepegöz hapishanesi.
Evet, bir keriz daha gelmiş. Hoş gelmiş.
Sağ olun sağ olun sağ olun. Ha, arkadaşlar bu ne böyle ya? Niye bura karanlık? Olamaz arkadaşlar. Geldik hapishaneye. Of bu ne lan böyle? Her tarafta Tepegöz karakterleri var. Arkadaşlar büyüğü var, küçüğü var. Dedesi var, çoluğu var, çocuğu var. Aa bir dakika.
Burası kantin mi lan? Ne böyle? Neyse ne, aman arkadaşlar.
Anne hadi lan içeri girin.
Hadi birader içeri girelim, adamı sinirlendirmeyelim.
Evet kardeşim, harbiden öyle diyorsun. B1, B2, B3. Aa, burada korumalar var. Aa, tamam geçeyim ya, şöyle bir bırakın da. B3. B3'e gireyim mi ben?
Anne hele B3'e git. Açtım kapıları.
Of arkadaşlar ya, of. Şuraya bak ya, burada mı kalacağız? Neyse, öbür hapishanelerden en azından biraz daha iyi. Gel kardeşim gel.
Geldim geldim.
Şuna bak, kaldık ulan burada. Of fakir ya, of fakir. Ne yapacağız kardeşim lan biz böyle?
Ne bileyim ne yapacağız lan, hepsinin suçun bunlar zaten, Allah Allah ya.
Kardeşim sus tamam, bana yüklenme ya. Şuraya ben bir oturayım biraz, dinleneyim arkadaşlar. Televizyon da çalışmıyor. Böyle hapishane mi olur lan? Aa, burada musluk falan var, tuvalet var. Neyse arkadaşlar.
Lan yapma. Şakanın sırası değil birader, kaçmamız lazım buradan.
Evet kardeşim, evet farkındayım. Açın lan şu kapıyı. Bana bak lan Tepegöz karakteri. Çıkar lan beni buradan.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan? Bak hala gülüyor. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Ulan gülmüyorum manyak herif. <coughs> Boğazıma bir şey takıldı. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ölüyor manyak. Boğazına bir şey takılmış. Ben de gülüyor zannettim lan.
Gülmüyormuş. Oğlum onu bunu bırak, hadi nasıl çıkacağız?
Ben. Ne bileyim yani fakir, Allah Allah, bana sorup durma ya. Ya bir şey soracağım. Yemek saati ne zaman?
Birazdan.
Çok acıktım ama ya.
Birazdan dedim.
Of tamam ya, Allah Allah fakir, ben uyuyorum kardeşim ya. Ben uyuyorum. Allah Allah.
Lan ben ne yapacağım?
Uyuma sen de. Nereye uyursan uyu. Şuraya bir yere kıvrılıyor.
Ya birader Allah belanı vermesin, yemek saati geliyor zaten, uyuma.
Yok kardeşim, uyuyacağım. Arkadaşlar. Aa, vallahi çok uykum gelmiş.
Kalkın, yemek saati.
Ne oluyor lan? Yemek saati mi geldi?
Evet, günaydın gerizekalı, hadi.
Tamam ya. Hadi fakir gidelim yemek yiyelim. Tamam tamam, ben özür dilemek, ben özür dilemek. Allah Allah ya, Allah Allah'ım ya, Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, vallahi şuraya bir oturalım şöyle.
Yemeğiniz geliyor. <laughs>
Çok merak ettim, acaba ne getirecekler var ya, kesin güzel bir şey getirecek birader bunlar ya. <laughs>
Hadi inşallah kardeşim.
Alın bakalım, yemeğiniz geldi.
Aa, bu ne lan? Bunu mu yiyeceğiz biz? Bu ne böyle? Kömür verdiler bize.
Kardeşim bu ne böyle be? Allah, ışıklar söndü.
Yiyor musunuz? Yemiyor musunuz?
Tamam tamam, yiyoruz. Açın şu ışıkları, şu ışıkları açın. Arkadaşlar fakir ye şunu, ye şunu, ye şunu.
Nom nom nom, hemen yiyelim birader şunu. Nom nom.
Bitirdik. Vallahi bitirdik. Hadi bırakın bizi, kavuşumuza gidelim. Yani dönmek istiyoruz hapishaneye.
Tamam, yürüyün gidin hadi.
Hadi yürü kardeşim, yürü yürü gidelim. Yürü fakir.
Tamam birader geliyorum. Abicim şuradan sağa gidelim bak, çaktırma.
Tamam kardeşim, sağda ne var ki? Şu tarafa gidelim. Ben gittim de yani oradaki Tepegöz bizi buraya gönderdi ya. Buradan kontrolden geçmemiz lazımmış.
Beni kandırmıyorsun değil mi lan? Bücür.
Yok yok, kandırmıyorum. İnanmıyorsanız sorun.
Tamam, kontrol noktasına gidin hemen.
İşe yaradı birader, hadi.
Tamam kardeşim, tamam kardeşim, gel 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 gel. Aa, kontrol noktası da bomboş. Bir dakika, burada silah milah bir şeyler vardır belki. Bakayım arkaya, kaçmaya yer arıyorum. Bakıyorum arkadaşlar, yukarı bir kat var. Hemen şuraya bir bakalım. Kutularda inşallah bir şeyler vardır. Hadi kardeşim hadi. Of of.
Hadi lan, var mı var mı?
Dur kardeşim dur, bakıyorum dur. Allah Allah arkaya bakıyorum ama bir şeyler bulamadım. Bir dakika şuraya bakayım. Aa vallahi bir tane silah buldum kardeşim. Ama bu silahla hiçbir halt yemeyiz biz. Bir dakika şuradan bir yukarı çıkayım.
Birader neyse, o da olur o da olur, hadi.
Tamam kardeşim bekle beni burada. Bir dakika arkadaşlar, bakıyorum başka bir şeyler var mı? Bakıyorum. Oh vallahi mermiler var burada. Tamam, mermileri şöyle alalım arkadaşlar. Bakayım burada ne var? Mermi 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 mermi. Full mermi mi var yani şimdi burada? Allah Allah arkadaşlar ya, full mermi var. Aa burada zırhlar var. Şunları şöyle bir giyeyim arkadaşlar. Bakayım. Aa arkadaşlar burada. Aa bir dakika. Burada da göreceğim arkadaşlar şeyler var. Böyle bombalar falan filan var arkadaşlar. Güzel deadpies ailesi. Güzel. O silahlar var. Vallahi billahi silahlar var kardeşim. Tamam şunu da alayım arkadaşlar. Ya bu bizi bir alta yaramaz. Kardeşim silah var. Fakir neredesin?
Buradayım lan buradayım, şu taraflara bakıyorum birader bir şeyler var mı diye. Bulabildim mi lan bir şey?
Evet kardeşim evet. Buldum gördüğün gibi. Şimdi bir dakika. Şuraya şu bombayı atıyorum. Allah yanlış yere attım, olamaz. Ha.
Lan ne yaptın?
Aa, aa, ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa, aa, arkadaşlar. Aa, fakir neredeyim ben?
Lan kalk çabuk.
Ne oluyor burada? Olamaz, kaçacaklar.
Ah, tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan şöyle pat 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 hadi bakalım arkadaşlar. Gelin lan buraya, gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika arkadaşlar şöyle. Allah Allah Allah. Kardeşim geliyorlar geliyorlar. Bir dakika onların işini bitireceğim. Arkadaşlar olamaz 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 olamaz. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar buradan yeni silahlar buldum. Şimdi onların işini bitireceğim. Olamaz arkadaşlar, gel lan buraya. Gel bakalım lan buraya. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle bunun işini bitirdim. Sen de gel lan buraya, sen de gel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi işlerini bitiriyorum. Hadi hadi gel lan gel gel gel. Tamamdır arkadaşlar, fakir hızlı olmamız lazım.
Hadi birader hadi.
Kırmızı alarm, kaçıyorlar.
Evet kaçıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi şunu şöyle işini bitiriyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar sen de gel bakalım buraya. Hop. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hop kafasından uçtum. Hop arkadaşlar gördüğünüz gibi bam. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi orada bir tane adam var. Evet arkadaşlar şimdi bunun işini bitiriyorum. Evet arkadaşlar bitti. Tamamdır, şimdi burada bakalım birileri var mı? Hadi bismillah arkadaşlar. Var mı lan birileri? Fakir neredesin?
Birader buradayım, hadi hadi hadi.
Hadi kardeşim hadi yürü. Şimdi şunların işini bitirmem lazım. Evet arkadaşlar şunlar geliyor. Fakir hızlı ol.
Tamam birader geldim.
Hadi bismillah arkadaşlar gelin lan buraya gelin. Hadi bakalım arkadaşlar gelin. Arkaya geliyorlar vallahi. Geliyorlar.
Gel buraya, gel buraya bakalım.
Birader kaç.
Tamam tamam kardeşim, ölmek var dönmek yok. Allah ışıkları kapattılar. Olamaz arkadaşlar olamaz. Hadi bakalım. Ah, indirdim. Işıklar kapandı. Ha geri açıldı. Geri açıldı. Yürü kardeşim yürü. Arkaya tamamdır. Şimdi indireceğim onları da. Şimdi arkaya bakalım kim var başka.
Birader bak yemin ederim dikkatli ol, öleceğiz.
Tamam kardeşim tamam, merak etme, içeri giriyorum. Hop bam. Evet arkadaşlar şöyle bam. Evet arkadaşlar bam. Evet deadpies ailesi gördü be. Hop pat. Gördü be arkadaşlar, şimdi şunun tepesine uçacağım. Hop bam arkadaşlar ve bam. Evet arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hop şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım, evet. Evet arkadaşlar ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Tamam ölmedim kardeşim. Şimdi fakir sana şöyle tutunayım. Hop şuradan şöyle arkadaşlar. Allah yağmur yağıyor.
Hadi birader hızlı ol.
Tamam kardeşim tamam, gördüğün gibi gidiyorum. Allah arkadaşlar olamaz olamaz. Arkadaşlar tamamdır, şimdi şöyle işini bitiriyorum bunun, göreceğim arkadaşlar. Hop hadi hadi hadi. Arkadaşlar tamamdır, bunun canı gidiyor arkadaşlar. Tamam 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 tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Gel lan buraya gel lan buraya gel lan. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hop arkayı göreceğiz be. Bam tamamdır arkadaşlar. Hop ve pat arkadaşlar, bunu da böyle hop bam göreceğim arkadaşlar, işini bitirdim. Evet arkadaşlar sırada burada, gelin lan buraya. Fakir kaç kardeşim kaç.
Tamam kaçıyorum.
Evet arkadaşlar videomuza sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hapishaneden kaçmayı başardık. Şu anda arkadaşlar sağda ve solda iki tane, hadi bakalım arkadaşlar sağda ve solda çıkan iki tane sıkımızın hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video var. Tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. DeadPies ailesi. Görüşürüz bakalım arkadaşlar. Hoşçakalın. Hadi bakalım arkadaşlar. Bay bay.